Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz ve bu videoda dana danam dam dara daram dara daram dam dara daram hayalim hayalim, bu benim hayalim. Hayalimi aldım, karne hediyesi. Heh. Evet. Hemen açıyoruz. Evet. Arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Yani bu nasıl açılıyor? Bunun açma yerin. Nerede lan? Neye uğradım lan ben? Neye uğradım lan ben, şüpheli. Abi ben bunu şimdi nane yemedik. Şimdi nane yedik. 2 saat bunu uğraş. 2 saat bununla mı? Lan tamam. Aa, ne kadar kolaymış lan. Hı. Siz çıkmazsanız ben sizi çıkarırım abi. Pardon. Pardon. İlk arabamız çıktı. Mazda Miata. Hemen göstereyim size şöyle. Ay has be. Önü böyle, yanı böyle, öbür yanı böyle, arkası böyle. Aa, bu da böyle. Şiddet içerir. Aha. Ay tamam. Evet. Şu araba şurada dursun şöyle. Sonra bunların içinden en sevdiğime geçelim. O zarar vermeden çıkar. Önü, yanı, arkası ve bu tarafı. Bu da Honda Civic. Bu da Honda Civic. Honda Civic SI. Böyle. Asmak. 40 haramiler. Neyse. Boş verin siz 40 haramileri. Modelini okuyorum. Datsun Bluebird 600 610. İşte Datsun Bluebird 610. Bluebird diyorlar ama mavi değil. Dun, dun, same, same with me. I wanna Arkadaşlar, bu şarkıyı shorts araba drifti Japon arabaları shortslarından hatırladınız. Neyse. Bu araba neymiş bakalım. Herhalde Toyota veya başka bir şey. Göz kırpıyor. Ya ya. Bu Japon arabalarında görülen bir şey. Ama Miata yapsaydınız daha iyi olurdu. Bakalım. Hemen neymiş bu? 1982 Toyota Supra. Aha ben seni. 1982 Toyota Supra'ymış bu. 82 model Supra. 1982 model Supra. 2082 gelmedi daha yani. Bakalım buna. Ana, bu arabayı hatırlayacaksınız arkadaşlar. Eski videolardan izlediyseniz belki. İzlediyseniz eski videolara bu arabanın mavi halini hatırlayacaksınız. Nissan Skyline'dı herhalde. Evet, Skyline. Altında yazmıyor. Toyota Tires. Arkadaşlar, arkasında bunu özel kılan şey sanırım arkasında Toyota Tires yazması. Ve son aracımız. Bu araba da bende var ama çok eskimişti. Yenisini aldığım iyi oldu. Neymiş? Ko 2001 mi lan bu? 2001 aynen. 2001 Acura Integra GSR. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Hayatımda gördüğüm en iyi arabalardan ya. Neyse, bu seti ben şahsen çok beğendim. Arkasına da tık içine. Arkasını da göstereyim hemen. Alın gözünüzün önüne Toyota Supra. Mazda Miata. Nissan Skyline HT. Honda Civic'ler, kostümler falan. Durdurup okuyabilirsiniz. Hiçbiri reklam değildir. Lütfen reklam sanmayınız.